Çınar ne yiyorsun sen?
Şeker.
Horoz, <laughs> horoz şekeri yiyorsun.
Hayır şeker. Hayır şeker.
Sevdin mi?
Daha. Ben de.
Maşa'nın horoz şekeri değil mi?
Dişini acımış ve de doktora gitmiş.
Evet. Dişlerin acır, doktora gider. Ne? Horoz şeker. Güzel mi? Eh, öyle yapıyor.
Bye.
Ee, yapıyor.
Nerede?
Orada.
Nerede? Yok.
<laughs>
Yemeyeceğim donat. Ay.
Horoz şeker. Sen sevdin mi horoz şekerini? Çok güzel bak.
Senin için yaptım dedim.
Ü, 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 ü.
Tamam mı?
Tamam anneciğim. Ne yiyorsun?
Donat. Donat.
Sevdin mi?
Kendim.
Ben de
Masa yemiş bunu.
Çınar sevdin mi?
Top top.
Top top. Donat yiyor.
Aa, donat top top.
Afiyet olsun anneciğim.
Anne, anne, anne. Şeker. Bırak bir, iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Hangi renkler var orada Çınar?
Bir, iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on vardı.
Yeşil. Hangi renkler
Hangi renkler var Efe?
Yeşil.
Yeşil var.
Benim Benim yok.
Beyaz.
Beyazı yeşil.
Senin kırmızı, sarı, pembe, mavi, mor.
Ben siyah çıkardım.
Evet, güzel değil mi?
Ama benim de kim düşmüş. Vay otobüs.
Ama düşenleri almayalım artık, tamam mı?
İnsanları almayın. Bak güzel. Çok fazla var.
Bak Efe bitiriyor hepsini, gördün mü? Sen yemiyorsun.
Bak hepsini bitiremedim.
Evet.
Bir tane daha var.
Sanayi.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar bir şey yiyoruz.
Beş.
Maşa'nın horoz şekeri değil mi anneciğim?
Dişini acımış ve tuttu ya.
Evet. Evet. Efe ile
Bir şey yumuşak. Hemen çok güzel gitmiş
Evet. Efe ile Çınar Maşa ile kocayı çok seviyor.
Güzel.
Maşa'nın şekerinden aldık. Çok mutlu oldular bugün. Değil mi annem?
Yine bundan alayım, yine bundan.
Sevdin? Yine alalım. Tamam alalım anneciğim. Sen iste alalım bebeğim. Ay. <laughs> Dişlerine dikkat et ama, tamam mı öyle kırarken?
Hmm, ben yapamadım hala.
Sen öyle ye anneciğim. Nasıl istiyorsan öyle ye. <laughs> Yere atmayın ama sakın, tamam mı?
Ben kurdum. Tuttum.
Ben kırdım. Ben kendim. Ben kırmadım zaten.
Olsun, kırarsın. Olur anne.
Aa, sen kırıyorsun.
Ben kıramam.
Kıy. Aa. Başla. Başar, başar. Başar.
Kırılmıyor ya. Çınar kırılmıyor.
Tamam, ben kırayım. Ben kızları beklemem.
Beklemez misin?
Ben, ben beklemiyorum.
Tamam. <laughs> Aysima ile Aymira gelecekmiş şimdi.
Beklemiyorum. Oh.
<laughs> Şekerin düşecek, şekerin. Şekerin düşecek. Şimdi yakalayacağız seni.
Arkadaşlar görüşürüz. Ben maaş aldım. Aa, ben oldum.
Evet. Sen mi oldun Maşa?
Aha, ben bisikletiyim. Ben koyuyordum.
Evet. Şimdi eve gidelim. Ağzımızı, ellerimizi yıkayalım. Tamam mı?
Hoşça kal.
Hoşça kal arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Hadi sen de.
Görüşürüz. Bay bay.
Çınar sen?
Bay bay. Görüşürüz. Sen de bay bay de.
Bay bay. Görüşürüz.
Kabul olun.